Merhaba arkadaşlar, yeni bir oyunla karşınızdayım. Super Bear Adventure <laughs> diye bir oyun. Canlı canlı renklerle bir oyun arkadaşlar. Bilmiyorum, öyle buldum bir tane oyun, girdim. Belki güzeldir, devam ederiz arkadaşlar. Belki siz de beğenirsiniz. Size de bir öneri olmuş olur. Bakalım neler olacak arkadaşlar, ben de merak ediyorum. Haydi bakalım şimdi oyuna geçelim. Başlamak için bir yere dokun. Arkadaşlar Türkçe dedi, tamam başla dedik. Tamam güzel. Bakalım Super Bear Adventure diye bir oyun. Yüzyıllar boyunca arı hanedanı yöneten altında canlıların barış içinde yaşadığı bir krallık vardı. İşte bakın hikaye var arkadaşlar. <laughs> Hikayesi olan oyunları severiz. Hatta şöyle bir facecam'i yukarı çıkartalım. Siz de yazıyı okuyun. Devam devam. Kraliçe Beatrice arı kraliçesi sevilen bir hükümdardı. Adil ve herkes tarafından takdir edilen biriydi. Tüm yaratıklar arasındaki denge mükemmeldi. Ta ki, dur bakalım ne olmuş arkadaşlar. Her şey iyi giderken arı kovandan farklı bir türde bal üretmeye başladı. Kısa süre sonra bu yeni lezzet ve bu mor renk herkes tarafından sevildi. Hayda. Ne yazık ki balı tüketen canlılar kısa süre içinde delirmeye ve akılsız hayvanlar gibi arkadaşlarına saldırmaya başladılar. Eyvah. Kimse arıların neden kendi krallıklarına zarar vermeye başladığı bilmiyordu ve krallığın sakinleri karşı koymayacak kadar güçsüzdü. Hayda. Bakın şimdi neler olmuş neler olmuş. Çok geçmeden arılar ayıların gizemli bir şekilde mor baldan etkilendiğini fark etti. Aga be. Bu direniş onların kaybına neden oldu. Arılar ayı köyünü bastı ve herhangi bir isyanı önlemek için onları hapsetti. Hayda. Neyse ki ayı saldırandan kurtulmaya başarmış. Ama şimdi insanların kaderi onun omuzlarındandı. İşte arkadaşlar, dünyaya bir kahraman ihtiyacı var. Dengeyi yeniden kuracak bir mor kıyameti sona erdirecek birine. O da bizim ayımız olacak herhalde. Bizi kurtaracak mısın? Baren. <laughs> Baren'miş bizim ayımızın ismi. Baren arkadaşlar. Bakalım nasıl kurtaracak arkadaşlar. Nasıl bir oyun? Strateji mi yoksa jump and run mı bilmiyorum. Bakacağız. Ayımız şu an uyuyor, uyuyor. Uyuma ayıcık. Kalk, kalk, kalk. Bu dünya senin ellerinde. İşte bakın arkadaşlar, güzel. Sağa sola gidebiliyorum. <laughs> Çok iyi. Bu ne yapıyor? Bu jump yapıyor arkadaşlar. Tamam. Bu jump ne yapıyor? Bu aa dash mi atıyor bu? Kalk ayağa, kalk ayağa. Bu aa, yumruk atıyor arkadaşlar. Havadayken de dash atabiliyorsun. Aa çok iyi be. Mükemmel. Ben şimdi kontrollere bir bakacağım arkadaşlar hızlıca. Ondan sonra geri geleceğim. Haydi bakalım. Let's go. Evet arkadaşlar, kontrollerimi ayarladım. Haydi ayıcık kalk ayağa. <laughs> İşte arkadaşlar. Güzel. Ayıcık burada arkadaşlar. Şimdi buradan altınları alacağız. Tamam güzel. Düşmanları yumruklamak için saldır B tuşunu kullan. Tamam arkadaşlar. Ben, ben bunu ayarladım. Bakın şöyle çok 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 ağzını burnunu kırdım. <laughs> Güzel bak bu, bunu eğitici arkadaşlar. Tamam bunu çözdük. Hemen buradan atlayıp. Aha tutundu. Güzel. Uzun atlamak ve dalış. Uzun atlama hareketi ve daha sonra saldırı, sonra zıpla tuşuna bas, dalış. Tamam bunu biliyoruz zaten. Bak böyle arkadaşlar zıplayacağız. Ondan sonra hayır hayır <laughs> yanlış yaptım. Dur dur. Böyle hop zıpladım böyle.
Oo, neden yapamıyorum ben bunu? Hop zıpladım işte bak böyle güzel. Tam zıplarken B tuşuna basacağız. Buradan tırmanıyoruz muhtemelen. Tamam güzel. Hemen buradan sola doğru döndük arkadaşlar. Kalbimizi aldık, canımızı aldık. Güzel. Haydi bakalım şimdi. Kamera biraz tuhaf arkadaşlar. Kamerayı döndürebiliyorum. Aa, kendim döndürebiliyorum. Tamam güzel. Bu tarafta kamera var. Ne yapacağız şimdi burada? B tuşuyla yüzeceğiz herhalde. Aşağı doğru dalacağız. Tamam güzel bak yüzme de var arkadaşlar. Mükemmel. Ayının maceraları var burada arkadaşlar. Objeleri almak için bazı nesneler saldırı B kullanarak alınabilir. Tamam. Güzel. Bunları alabiliyoruz arkadaşlar. Güzel. O. Bu ne? Arkamda bir taş var ya. <laughs> Bir ağırlık hissettim. Göbek saldırısı. Havadayken saldırı B tuşuna basılı tut. Ha, bakalım şimdi şöyle bir şey yapıyoruz herhalde. Basılı tutacağız burayı. Aa tamam. Güzel. Bakın şöyle. Hoppa. Tamam. Takla atıyor buradan. Göbek saldırısıymış bu arkadaşlar. Tamam mükemmel. Tabii ki bilgisayardan bu biraz kötü oynanıyor ama telefona gayet iyi oynanır diye düşünüyorum. Bakalım. Hey Baren işte buradasın. Ayılar buraya gelmeden önce saklanmayı başardım. Sen arıların tutsak etmediği tek ayısın. Haydi bakalım, bence dostlarımız özgürlüğe kavuşturmak için bir takım olmalıyız. Sana ortamla ilgili bazı öneriler verebilirim. Arıları, ayıları Kaplumbağa köyüne götürürken yakaladım. Bakalım şimdi Kaplumbağa köyü buradaymış. Neyse ki Kaplumbağa köyüne giden zemin henüz çalışıyor. Hadi gidelim ve biraz özgürlük dağıtalım. Tamam. Sonra Karlı Vadi'ye gidebiliriz. Oyda bakayım. Ve daha sonra Vemote çölüne gidebiliriz. Bakın bir sürü yer varmış arkadaşlar. Şimdiden gösteriyor. Şimdi maceramız başlıyor. Süper ayı maceraları işte burada arkadaşlar. Devam bakalım şimdi. Haydi bakalım şimdi. Paraları topla. Paralar bize yol gösterecek. Tamam, şirin, güzel renkli bir oyun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Paraları da topladık mı muhtemelen paralarla da bir şeyler satın alabileceğiz. Arkamızda, çantamızda bir tane bizim arkadaşımız var. Buradan zıpladık. Tamam, sıkıntı yok. Jump and run. Parkur bizim işimiz arkadaşlar. Kaplumbağa köyü de burada. Başka para var mı? Hemen biraz sağa sola bakacağım. Buradan suya düşünce ne oluyor? Gidiyoruz. Gidiyoruz. Aa tamam. Taklatıp dönebiliyoruz arkadaşlar. Güzel. Haydi bakalım şimdi buradan. Aa yapışkan mı burası? Niye ben yavaşladım? Oo, orada sıkıntı arkadaşlar. Oraları sıkıntı. Tamam neyse. Burayı çözeceğiz arkadaşlar. Hemen buradan zıpladım. Hop bir daha zıpladım. Şimdi bu Kaplumbağa köyüne gidiyorum. Kaplumbağa köyüne git bakalım şimdi. Kaplumbağa köyü bizi orayı, orayı teleport ediyor arkadaşlar. Bakalım ne olacak, ben de merak ediyorum. Haydi bakalım. Let's go. Super Bear Adventure. Evet arkadaşlar, Turtle Town son olaylardan önce güzel bir yerdi. Köy hakkında bilgi toplamak için kaplumbağaları konuşmaya çalışın. Bazı kaplumbağalar mor bal bulamamış. Onlara dikkat edin diyor. Bu kuyunun yakında şüpheli sesler duyuldu. Kontrol etmeliyiz diyor. Bakalım şimdi arkadaşlar. Şimdi devam edelim bakalım. Ayıcığımızla böyle devam edelim. İşte bakın güzel hareketler yapıyoruz. Burada kuşlar uçuştu buradan. Bakalım şimdi köy hakkında konuşmamız gerekiyormuş. Bir tane cam mı gördüm ben orada? Bakalım evet bir tane cam var.
Tam aa, canımız maksimum üç tane olabiliyor. Bu köy halkı mı? <laughs> Nasıl köy halkı bunlar ya? Bakın şimdi köy halkına ya. Bunlarla konuşmamız gerekiyormuş arkadaşlar ya. Yine bir sürü konuşma olacak muhtemelen. Ama burada altınları toplayacağım öncelikle. Çok güzel bir havuz var. Aa, aşağıda dalabiliyoruz arkadaşlar. Ee, önce bir konuşalım şunlarla da bir rahatlayalım arkadaşlar ya. Kimle konuşacağız? Köy halkı. Tamam, seninle konuşmak istiyorum ben. Haydi bakalım, al konuş. Tamam. Bilgin arılar onu kaçırmadan önce gölün bir yerinde su altı mağarası olduğunu hakkında öyküler anlatırdı. Evet, sanırsam arkadaşlar burada suyun altına gireceğiz. <laughs> Arılar mol bal yapmaya başlamadan önce yerliler sevinç doluydu. Herkes bir şey mi söyleyecek burada ya? <laughs> Hepsi bir yerden. Bakın neyse ki köyün bir bölümünde o baldan yok. Ee, tamam güzel. Köyün üst kısmında mor bala dolu zehirli kaplumbağalar buraya gelmesini önlemek için merdivenler indirdik. Tamam, aşağı ineceğiz. Ben bunu anladım arkadaşlar. Aha, içeri de girebiliyorum. Aa, çok güzel. İçeride ne var? Aa, bakalım. Aa tamam, altın varmış. Başka bir şey yok. Buradan içeri sadece girebiliyorum, çıkabiliyorum arkadaşlar. Bakalım bakalım içerilerde bir göz atalım arkadaşlar. Altınları toplayalım bakalım şimdi. Başka seninle konuşmadık mı? Seninle de konuşalım. Haydi sen kalma. Köyün yerlileri korkuyor. Bize yardım etmelisin. Tamam. Geçeceğim. Sakin olun. Ben de senin. Ben de senin. Hemen buraya girdim. Altın var mı? Evet, altın var. Bütün altınları toplayayım. Köyü yağmaladım ya. <laughs> Nasıl ayıyım ben ya? Nasıl bir kahramanım ya? Gerçekten bütün köyü yok ediyorum şu an altınları toplayarak. Tamam neyse, fazla altın toplamayacağım arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi. Bak yukarı çıkabiliriz. Aşağı inebiliriz. Bak burada bir tane kol var. Kolu gördüm mü çekerim abi. Kol gördük mü çekeriz. Tamam yukarı. Aşağıda da bir şeyler var arkadaşlar. Aşağı mı gidelim? Yukarı mı gidelim mi? Bilemiyorum. Şu kuşlar bir uçsun. Burada ne varmış? Tamam bak burada altını almak için herhalde burası. Hayda. Her yerde bir şey var ya. <laughs> Buradan da böyle çıkabiliyoruz arkadaşlar. Kolu da çektik. Bakalım neler olacak. Burada ne varmış? Buraya da basınca bir şey oluyor kesinlikle. Oydo arkadaşlar. Bir sürü <laughs> bir sürü yer var. Gitmemiz gereken. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Burası yapışkanlıydı. Evet geçtik. Bakın bak. Aha bununla konuşacağız. Aha bunu vuruyor bana. Bunu yok edeceğiz ya. Al sana bir şaplak. Gitti. Aa gördünüz mü? Bana bir tane vurdu arkadaşlar. Hmm, demek ki onlar kötü arkadaşlar. Mor kaplumbağalara gitmeyeceğiz arkadaşlar. Bir tane cam vardı aşağıda. Sen iyi misin kötü müsün arkadaşım? Selamünaleyküm. Bak bunda bir şey çıkabilir. Tamam neyse. <laughs> Haydi bakalım şimdi. Buraya girsek ne var burada? Altın mı var sadece? Burada kontrol edeceğiz arkadaşlar. Oo iki tane altın çıktı. Güzel. İki tane altın toplarız. Paraları cukkalarız arkadaşlar. Tamam ben biraz e, devam edeceğim arkadaşlar. Buradan. Şimdi bu burayı zıplamaya çalışacağım. Tamam. Parkur bizim işimiz arkadaşlar. Parkurda biz yaparız arkadaşlar. Biraz kafa karıştırıcı ama <laughs> olsun, sıkıntı yok. Parkur bizim işimiz demiştik. Umarım yanılmayız arkadaşlar. Tamam şuraya çıkabiliyor musun? Çıktın tamam. Şurada bir duralım. Bakalım nereye zıplayacağız? Önemli olan o. Şimdi bak buradan altınlar zaten otomatikman üzerime geliyor. Şu altınları topladıktan sonra benim şu karşıya gitmem lazım muhtemelen.
Tamam, bakın şimdi hop buna zıpladım. Tamam dur, sakin. İşte bak güzel. Karşıya bir geçeceğiz arkadaşlar. Karşıda birisi var muhtemelen. Evet, onu toplayacağız. Onu alacağız. Şimdi bunu kurtarmaya çalışacağız. Hop geldim geldim. Sen kimsin? Selamünaleyküm arkadaşım. Sen kimsin? Bir bakalım bakalım. Bu kimmiş arkadaşlar? E bunu al- alamıyorum. Bunu kurtaramıyorum. Bir tane al, e, anahtar gerekecek arkadaşlar. O buraya çıkacağız. Tamam. Tamam, sakin. Bence siz rahatta kalın arkadaşlar. Şunu aldım. Güzel. Buradan yukarı çıkabilirdik. Neyse. Bir yerden bir yerden çıkmamız gerekiyor. Ama şuradan da atlayabiliriz. Buradan taklatarak çıktık. Burada altınlar var sadece. Altını da ez geçtim şimdilik arkadaşlar. Aşağıya inebiliriz. Aşağıda başka bir köy var. Bir de su altına girebiliriz. Aha geliyor, bir tanesi geliyor. Gel burayı. Gel burayı. Hop. Sakin. Dur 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 dur. Ayağa kalk ayıcık. Ayağa kalk. Vur buna. Vur vur ağzını bunu kırdım. <laughs> İşte güzel arkadaşlar. Güzel. Can varmış. Tamam, can severiz. Canı aldık arkadaşlar. Bir tane aa, arı geldi. Dur, öldürüyor beni. Dur, bir tane şaplak attım arıya da arkadaşlar. Arı da. Aa, bir tane oyun çıktı. Bakalım. Ee, bak anahtar burada arkadaşlar. Anahtar burada. Şimdi bak bunu buradan güzel bir puzzle'da çözmemiz gerekiyor. Haydi. Burayı da basacağız. Top, top geliyor. Top buraya düştü. Top buraya düşmemesi lazım. Şuradan top gitmesi lazım arkadaşlar. Tamam, top buraya gitti. Buradan e, buradan aşağı düştü. Ama buradan buraya yuvarlanması gerekiyor. Demek ki şunu çekeceğiz. Tamam, güzel. Çözdük puzzle'ı. Buradan buraya gitti. Buradan aşağı gitti. Buradan aga be, bir şey daha yapmamız gerekiyor. Şöyle olsa tamam, şöyle muhtemelen arkadaşlar. Şöyle tamam. Hayır hayır hayır. Şunu mecbur açacağız. Buna bastık mı ne oluyor? Bu bunları oynatıyor. Hmm, bunu oynatacak mecburen. Buradan bu buraya gidecek. Ama şu açık kalması gerekiyor. Şimdi bak buradan hemen bunu açtık mı arkadaşlar? Bunu açacağız. E işte bu, işte bu çok iyi ve bunu da kapatmamız gerekiyor. Ama bunu açacağız. Aa tamam tamam, şimdi çözdüm arkadaşlar. Dur. Şunu açacağız, tamam. Şunu kapatacağız. Şu açık olacak. Şunu da açacağız. Şunu da kapatacağız. Ah be, buradan bunu kapatmamız gerekiyor ya. <laughs> Tamam dur dur baştan. Şu bir kere açık olacak arkadaşlar. Şu da açık olacak. Şu ilk, ilk etap şu şekilde. Tamam. Bu buradan geldi mi? Bunu açacağız arkadaşlar. Buradan bu gittikten sonra bunu kapatacağız. Bunu açmamız gerekiyor. E işte anahtar geldi. Güzel, anahtarı bulduk. Tamam, ilk başta seni açalım ya. Tamam. Açalım şunu arkadaşlar. Tamam, özgür bıraktın Doktor Christopher. İşte güzel, mükemmel. Bir tane ayıyı özgür bıraktık. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde ilk ayımızı özgür bıraktık. Böyle şirin tatlı bir oyun arkadaşlar. Eğer oynamak isterseniz tavsiye ederim. Böyle macera dolu bir oyun. Can alalım buradan ya. Canlar var arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunları da alalım. Güzel, Play Store'da mevcut arkadaşlar. İndirin, oynayın. Eğer benim oynamamı isterseniz yapmanız gereken şeyi biliyorsunuz. Bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Ben de devam ederim arkadaşlar. Biraz başlangıç seviyesi oldu. Biraz size göstermek amaçlı oldu. Bakacağım duruma göre. Eğer beğeniler, like'lar gelirse devamını çekeceğiz arkadaşlar. Yapıştırın diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.